Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco'nun sarı lacivertli ekibin başında çıktığı dört resmi maçta bir galibiyet elde etmesi, Alman basınında da yankı buldu. Antrenörlük eğitimini Almanya'da alan İtalyan teknik adamın şimdiye kadar bekleneni veremediğine değinilirken, başkan değişiminin Tedesco'nun sonu olabileceği ifade edildi. İşte detaylar. Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi'nin ilk haftasında Dinamo Zagreb'e deplasmanda üç ila bir mağlup oldu. Takımın beklenen performansın çok uzağında kalması ve nispeten kolay görülen bir maçın kazanılamaması sonrası eleştiri okları, Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü Domenico Tedesco'ya çevrildi. Fenerbahçe'nin başında çıktığı dört resmi maçta sadece bir galibiyet elde eden Tedesco'nun performansı, Alman basınında da yer buldu. Fußball Transfers sitesi, "Tedesco şimdiden yolun sonuna geldi mi?" başlığıyla yayımladığı yazıda şu ifadeleri kullandı. Futbol dünyası, özellikle Fenerbahçe gibi duygusal açıdan yoğun Türk üst düzey kulüpleri için son derece hızlı hareket eden bir iş. Bağlamı açıklamak gerekirse, yirmi dokuz Ağustos, Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu görevden aldı. bir Eylül, Koç, kaleci Ederson, otuz iki ve forvetler Kerem Aktürkoğlu, yirmi altı, ile Marco Asensio, yirmi dokuz, gibi yeni yıldızları kadroya kattı. dokuz Eylül, Koç, yeni teknik direktör olarak Domenico Tedesco'yu getirdi. yirmi bir Eylül, Koç, başkanlık seçimini Saadettin Saran'a karşı kıl payı kaybetti ve artık Fenerbahçe'de söz sahibi değil. Tedesco şimdiden sorgulanıyor. Alman-İtalyan teknik direktör Tedesco, şimdi kendini kaosun ortasında buluyor ve işini kaybetme endişesi taşıyor. Ancak o da tamamen masum değil. İlk dört maçta sadece bir galibiyet, İstanbul ekibinin hedefleri için çok yetersiz. Sonuçların yanı sıra temel eleştiri, Tedesco'nun kadro seçimlerinin anlaşılması zor olması. Dünkü üç ila birlik Dinamo Zagreb mağlubiyetinde, Avrupa Ligi maçında Asensio ve sağ bek Nelson Semedo, çift ön libero olarak oynadı.